Yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Sizlere geçmişimiz ile günümüz arasında anlattığımız tarihi hikayelerle, kıssalarla ve büyük alimlerin, evliyaların ve eshab-ı kiramın menkıbeleriyle köprü kurmaya devam ediyoruz. Bir nebzede olsun onları anlatıp onlarla ilgili size bilgiler vererek bu mübarek zatlarla ilgili bilgi dağarcığımızı kuvvetlendirmek için gayret ediyoruz. Efendim şu anda Karaköy'deyiz. Karaköy'de yani belki de İstanbul'daki fethedilmeden çok önce İstanbul'daki ilk belki cami diyebiliriz. Bunun hakkında çok farklı rivayetler var. Öyle bir mekanın içerisindeyiz. Bilenler tahmin etmişlerdir. Burası Karaköy Vapur İskelesi'nin hemen arka sokağında bulunan yeraltı camii. Bir mahzeni andıran bir yer burası. Zaten aslı mahzen olarak kullanılmış. O yüzden Kurşunlu Mahzen olarak veya Kurşunlu Cami olarak da bilinir. İşte 1. Mahmut Han zamanında burası keşfedilip cami haline çevrilmiş. İşte efendim burada metfun bulunan Vehb bin Hüşeyre radıyallahu anh'ın huzurundayız. Vehb bin Hüşeyre radıyallahu anh bir rivayete göre Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri ile birlikte İstanbul'a gelip burada şehit düşen sahabi 27 sahabiden bir tanesidir. İstanbul'a niçin gelmişlerdi? Efendim İstanbul'a Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Konstantin bir gün fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onu fetheden asker ne güzel askerdir müjdesine, şerefine nail olabilmek için ta Mekke'den, Medine'den, Bağdat'tan, oralardan kalkıp buralara gelip burada şehit olmuşlardır. İşte bir rivayete göre o 27 sahabiden bir tanesidir. Burada hani Bizans askerleri tarafından yakalanıp şehit edildi ve yani şehit edilmeden önce de bu işte mahzen olan yerde işkence edildi, eziyet edildi ve vefat ettikten sonra da bu arkamızda bulunan yere gömülüp, defnedilip, etrafını demirlerle çevrilip kurşun döküldüğü ve engellendiği söyleniyor. İşte o yüzden Kurşunlu Cami deniyor.
Efendim yalnız Vehb bin Huşeyre radıyallahu anh'la ilgili elimizde çok fazla bilgi yok. Hani araştırdığım zaman kaynak bulamıyoruz. O yüzden biz de burada inşallah sizlere hem Vehb bin Huşeyre radıyallahu anh'tan bahsettikten sonra size aynı zamanda Hazreti Zübeyr bin Avvam Hazretleri ile ilgili bir kıssa paylaşacağız. Hani her iki mübarek Eshab-ı Kiram'dan da bu vesileyle bahsetmiş olacağız. Efendim Hazreti Zübeyr bin Avvam kimdir? Efendim bizim Aşere-i Mübeşşere diye bildiğimiz, belki siz de duymuşsunuzdur, cennetle müjdelenen kişilerden bir tanesidir. Bu ne demek? Bu şu demek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatta iken onun cennete gideceğini, cennetlik olduğunu söylediği kişilere söylenir. Normalde ehli sünnete göre, yani dinimize göre gaybı bilemediğimiz için bir kişiye cennettedir, cennetliktir demek uygun değil efendim. Ancak bu aşere-i mübeşşerenin dışında. Bunlar kim? İşte bir tanesi Zübeyr bin Avvam Hazretleri ki bu bizatihi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından cennetle müjdelenen kişilerden, cennetlik olduğu müjdelenen kişilerden bir tanesidir. Diğerleri kim mesela bunlar? İşte Hazreti Ebubekir Efendimiz, Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Osman Efendimiz, Hazreti Ali Efendimiz, Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri. İşte bu liste böyle sıralanarak gidiyor. İnşallah bunları da başka bölümlerde anlatmak nasip olur. Şimdi efendim burada inşallah size kısaca bir Zübeyir Avvam Hazretleri ile ilgili bir menkıbe anlatıp bu bölümü noktalayacağız. Efendim Zübeyr bin Avvam Hazretleri'nin bir özelliği daha var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halası olan Hazreti Safiye validemizin de oğludur. İlk İslamiyet'le şereflenenlerdir. Yani bu kadar yüksek olmasının sebeplerinden bir tanesi budur. İlk Müslüman olanlardandır. Ve Müslüman olduğu için bizatihi kendi akrabaları tarafından eziyet edilen, kızgın demirlerle dağlanan, işkence yapılan kişilerden bir tanesidir. Hatta bizatihi kendi amcası tarafından işkence edilmiştir. Kendisine İslamiyet'ten vazgeçip tekrar atalarının dinine dön ya Zübeyir denmesine rağmen o Peygamber Efendimiz'e olan inancından ve imanından vazgeçmemiş, son anına kadar mücadele etmiş ve imanını muhafaza etmiştir. Neticede Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından Habeşistan'a da hicret etmesi emredilmiştir ve Habeşistan'a hicret etmişlerdir. İşte efendim bu Zübeyr bin Avvam radıyallahu anh bir gün Mekke'de dolaşırken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir zarar geldiğini duyar. Ve bir anda tabii çok böyle cihangir birisi aynı zamanda. Hiçbir tehlikeden korkmaz, gözü kara birisi. O kadar tehlikeye, etrafta o kadar putperest, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a düşman kişi olmasına rağmen kılıcını çekerek elinde havada koşar ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hanesinin önüne gelir. Ya Resulallah, sağlıkta mısınız, sıhhat misiniz, iyi misiniz diye seslenir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Zübeyr bin Avvam radıyallahu anh'ın bu sözü üzerine, bu seslenmesi üzerine dışarı çıkarlar ve Ya Zübeyir, elhamdülillah sağlıktayım, sıhhatteyim, hayırdır diye sual buyurur. Bunun üzerine Zübeyr bin Avvam radıyallahu anh, Ya Resulallah, size bir zarar geldiğine dair bir söz işittim, bir şey işittim. Onun için koştum geldim ki size zarar veren olursa bizatihi karşısında ben dururum diye. Bunu ne zaman yapıyor efendim? O çok mühim. İşte o müşriklerin en azgın olduğu, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çok zarar verdiği, işkence ettikleri o dönemde bunu yapmak kolay değil. Etraf düşman dolu. İşte Zübeyr bin Avvam Hazretlerinin cennetle müjdelenmesi, aşere-i mübeşşereden biri olması ve Eshab-ı Kiram'ın büyüklerinden olmasının sebeplerinden bir tanesi de budur. Peygamber Efendimiz'e çok büyük bir aşkla bağlıydı. Onun adeta zaten bütün Eshab-ı Kiram öyle uğrunda ölmeyi kabul etmiş, gözü kara Eshab-ı Kiramlardan bir tanesiydi. İşte efendim burada Zübeyr bin Avvam Hazretleri ile ilgili size bu menkıbeyi paylaştık. Bu bölüm burada noktalıyoruz. İnşallah başka menkıbe ve kıssalarla birlikte olmak üzere.